Ben imposter değilim.
Hamza.
Bak kardeşim bana gıcıklığına verirseniz.
Tamam beyler skip atın hadi ya.
Hamza oy ver Hamza. Hamza oy ver.
Ben yanlışlıkla birine verdim.
Merhaba, oyunda olmayan konuşmasın.
Niye lan?
Bana kim verdiyse ben onun...
Ağzımı mı kapatacaksın?
Ee, paşa gönlüm öyle istiyor.
Mardinli. Ne?
Ben skip verdim. Verdim.
Paşa gönlüm öyle istiyor.
Paşa gönlüne gösteririm ben büyük dalgayı.
Allah Allah, senin paşa gönlüne göre benim paşa gönlüm de konuşmak istiyor kardeşim.
Lan.
Sen nasıl engel olacaksın?
Boş yapma oğlum. Maç yapıyoruz burada. Sessiz olacağız.
Oğlum oğlum deme. Oğlum dediğin adam senden bir tane daha oğul çıkartır.
Ma-
Adam gibi konuş.
Ha, ha, ha.
Kaç yaşındasın birader amına koyayım?
Tamam hadi görüşürüz.
Tabii kardeşim.
Ya git adam gibi konuş oğlum.
Gelmişsin sekiz yaşında konuşuyorsun.
Tamam. Tamam ben sekizim. Doğrudur.
A abine karşı saygılı ol.
Doğrudur.
Abicim affet beni der misin? Lütfen.
Doğrudur kardeşim.
Doğrudur kardeşim.
Doğrudur mordur deme, adam gibi konuş vallahi bak.
Mard Mardinli olmakla olmuyor kardeşim. Normal düzgünce İstanbul ağzıyla konuşur musunuz?
Öldüm. Öldüm.
Beni burada ırkçılık yaptırmayın.
Siktir git.
Oğlum adam Türk alfabesini biliyor mu da İstanbul ağzını bilsin.
Aga görevi yapın aga yapın onu.
Oğlum annene bile ben öğrettim lan Türk
Aga.
Adam öldü abi.
alfabesini.
Saçma sapan vallahi bak Mardinli basarım tüm aş...
Ha.
Çok kolaydı.
Neyse.
No dört mal mal olurlar.
Mardin'ini yaktırma. Mardin'ini yaktırma.
Oğlum annene bile ben öğrettim lan alfabeyi.
Adam
Kolaydı.
Kanka
Kolaydı.
Vallahi
Alfabeyi.
imposter zaten.
Mardinli öyle bir basarım ki aklın şaşar.
Mardin'ini yaktırma.
Neko.
Aklın şaşar.
Kardeş annen alfabeyi bilmiyordu, ilk ben öğrettim.
Var ya.
Aha.
Annen kardeş anne.
<laughs> Kodumun aptalı tipe bak.
Boş yapma.
Bak kodumun maymunu.
Kralı.
Beyler siz eşek mi sikiyoruz lan orada?
<laughs>
Annem vardı burada.
Abi annen annen deyip dur.
A a annen eşek mi sikiyor duymadım.
Büyük ihtimal annesinin tüm kuzenleri birden dönmüştür kanka.
Kardeş anne. Allah.
Tüm aşireti dönmüşlerdir kuzenleri.
Bir şey söyleyeceğim.
Asiktir.
Bir şey söyleyeceğim. Anan seni döverken baban gelip ananı döver mi? <laughs>
E anne.
Başla.
Biliyor musun annen ne kadar
Başla.
Türeme var ya burada.
elektrik harcıyor kanka?
Türeme var, türeme.
Başla başla.
Sizin orada herhalde sizin orada sadece bulaşık makinesi olarak kullanıyorlarmış kadınlar.
Çok mu komik? Çok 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 mu komik?
Ne kadar elektrik yakıyor anne?
Çok mu komik?
Senin annenle de sadece biyolojik şeyler için kullanmış kardeşim.
Aynen.
Admin çağırın admin.
Ay kardeşim biyolojik şeyler için kullanıyoruz.
Admin mi çağıracağız oğlum var ya ben bu Mardinli'yi parçalarım admin gelene kadar aptalı
nasıl çağrılıyor
Evet tabi tabi.
Mardinli.
ben bilmiyorum.
Mardinli.
Cevap verebilir miyim?
Tabi tabi.
Hayır.
Peki siz orada mitoz bölünme geçirerek mi çoğalıyorsunuz? Ben öyle bir şey duydum. Saniyede on tanesi oluyor musunuz? Bir hücreden.
Suriyelilerden hallice.
Aynen. Soru bir o zaman. Mardinli'nin annesi.
Saniyede on tane oluyorlar.
Mardinli'nin annesi.
Her beş saniyede bölünüyorsa yirmi beş saniye sonra hani Mardinli Mardinli annesinden geliyor.
Mardin'in annesi öyle çoğalsın lazım olur.
Sonra bırakıyorum.
Impostor asabilir miyim?
Sultan impostor değilse oyunu bırakıyorum, tamam mı? Sultan impostor değilse oyundan çıkıyorum, bırakıyorum, siliyorum.
Beyler biz burada kavga ediyoruz. Adam Sultan diyor ki İstanbul.
Sultan Impostor, Sultan Impostor.
Değilse oyunu bırakıyorum, tamam mı? Sultan impostor değilse oyunu siliyorum. Silmeyen adam değil.
Sen oyunu sil zaten.
Abi o değil de Mardinli böyle.
Sultan impostor değilse siliyorum oyunu.
Abi bir sus, Mardinli kim, Sultan kim
Silmeyen adam değil.
Sebebini söyle, sebebini söyle, sebebini söyle.
ya?
Yankı, impostor, impostor gelirken ses geliyor ya. Yankı yaptı adam.
Ya kardeşim.
Kardeşim.
Ya abi adamların kafa yapısına bak. Harun gel Among Us üçe gel, bunun adamlara bak adamlara.
Abi,
Mardinli aptal zaten bu adamlarla.
Beyler, biz buraya Among Us oynamaya gelmişiz.
Abi, abi,
Among Us oynamaya gelmişiz. Amına kod amına kodumun Mardinlisi geliyor bize laf atıyor.
Kardeşim,
Orospu çocuğu bir sus amına koyayım ya.
Artı bir Mardin.
Amına koyayım beni burada sinirlendirme ya. Mikrofonu ağzıma sokacağım göreceksin ama.
on üç buçuk yaş Mardinli. on üç buçuk yaş Mardinli.
Ya siktir git uyu amına koyayım.
Mitoz böyle-
Televizyonda saat dokuz buçukta uyu yazısı gelmedi mi sana amına koyayım? Orospunun evladı. Siktir git yarrak kafa.
Asın Sultan'ı, asın Sultan'ı.